Arkadaşlar bugün penaltı challenge çekiyoruz. Kuzenler arasında.
Biz kazanacağız.
Hangi takımsınız?
Kırmızı.
Kırmızı takım, yeşil takım.
Yeşil.
Arkadaşlarına söylemek istediğim bir şey var mı Caner?
Arkadaşlar bize destek olmak için abone ol, olun ve like atın.
Peki. Ee, söz sizin söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Biz kazanacağız.
Siz kazanacaksınız. Ben sizi tutuyorum. Tamam. Şimdi topun başında Caner. Herkes iki penaltı kullanacak. Şimdi Caner geliyor. Caner, kaleci Bofen Bofi. Gol! Yeşil takım bir sıfır öne geçiyor. Ver. İrem. Kırmızı takımın kaptanı İrem. İrem. İrem gidiyor. İrem. İrem. Gol. Değil mi?
Kalecinin boyu.
Gol mü? Gol. Gol. bir bir. Olsun. Kale. Kale. bir bir.
Gelmiyor.
Sıra Kaan'da. Evet Kaan.
Atamaz, atamaz.
Kaan. Gol. Çok güzel bir gol. Çok güzel bir gol. Şimdi Ali de.
Maç iki bir. Ali atamaz.
Ali. Ali geliyor.
İnşallah. İnşallah ayağımı takılmaz.
Ali. Ali. Ali dışarıya attı. Ali. Ali ne yaptın?
Şut çekemiyorum ki ben.
Çekemiyor mu? Şimdi Caner'de. Durum kaç kaç? iki bir. Yeşil iki, kırmızı bir. Caner. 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 Gol. iki. Caner sizin üç oldu. Kırmızı takımın kaptanı geliyor. Kaptan. Kaptan. Gol. Mükemmel bir gol. Olsun. Biz kaleyi biliriz. Şimdi Can, Caner sen iki atmadın mı?
Baba hayır, Musa bana veriyor.
Yüz iki.
Hayır hayır veremez. Öyle bir şey yok. Durum üç iki. Kaan kaleci Bofen Bofi. Bofen Bofi. Harikasın. Bofen Bofi. Ali geliyor. Ali. Gol. üç üç.
Nazar değdi bizi.
Şu an berabere mi?
Evet.
Evet, bir penaltı. Kaptanlar atıyor. Tek penaltıdan. Kaptan Caner. Caner.
Atamaz.
Caner gidiyor. Mükemmel bir gol.